Aleykümselam ve rahmetullah arkadaşlar. Bak, kolinin açılışını yapıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Çekmiyor mu video?
Hayırlısı olsun. Çekiyorum tabii.
YouTube ailesi.
Evet.
Evet.
Ama hadi bakalım.
İçinde ne çıkacak?
Ne çıkacak bakalım hadi görelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Selam. Hayırlısı olsun inşallah, iyi günler.
Amin. Allah hizmette kullandırsın.
Belki hediye koymuştur içine.
İnşallah dur bakalım şimdi belli olacak. Ben de bilmiyorum. Hiç açmadık. İlk defa açıyoruz.
Demirler var, ben gördüm.
Ya demirler var kesin.
Altın şey koymuştur. Cumhuriyet altını tabii.
Küçük altın mı? Hadi inşallah. Haydi bakalım.
Bu şimdi Trabzon'dan mı geliyor abi?
Evet.
Araklı'dan geldi bu arkadaşlar, evet.
Trabzon kokusu var buram buram.
Buram buram Trabzon kokuyor değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları yakar. Mustafa abi yakmasın bunları.
Yakacağız. Ne yapacağız? Başka çare yok ya.
Bunu da yakacak Mustafa abi.
Giydirmeli mi lan sen?
Tabii yakacağız. Veya bu sobanın üstünü örteriz onu. Orada koyacağız ya.
Açıyorum, hazır mısınız?
Aç aç. Aç. Haydi bismillah. Evet. Açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 kişi birden açtık.
Vay be, olay budur. Bu ne? Oralar ne öyle?
Haydi bakalım. Hoppa, dur hocam. Nurettin onu çek bakalım. Evet. Onu da çek. Evet.
Keseyim şu iplerini.
Kes kes de burasını aç. Onun içerisinde malzemeler var büyük ihtimalle.
Kapaklar var burada.
Kapaklar oradadır büyük ihtimalle. Tangır tungur sesler oradan geliyor. Yolda dağılmasın diye herhalde öyle koyuyorlar demek.
Nasıl düğümlemişler ki bunu?
Düğüm açayım mı?
Allah.
Bıçak kesiyor.
Bıçak kesmiyor. Bıçağa sahip bir şey mi istiyor nedir? He?
Sana başka bıçak vereyim.
Kesiyor kesiyor ya.
Kesiyor mu? Bıçak keskin ya.
Bu saç galiba abi ya.
Hangisi? Tabii saç bir şey. Hepsi.
Saç saç. Kalın saç biraz.
Kalın saç tabii.
Ne bekliyorum?
Ben döküm zannettim zaten.
Yok döküm değil.
Bakayım.
Bunun her tarafı üstü ama kalın saç işte dörtlük mü beşlik mi nedir?
Kapakları falan.
İçerisindedir. Çıkın önce. Haydi bismillah.
Bu tencere için değil mi orası?
Tabii.
Evet, güzel.
Ya orada kuru fasulye falan koyar.
En büyük tencereye bile koy üstüne yani.
Şimdi bizim köyde de böyledir. Burada yemek pişirirken oraya yan tarafına kuzulara böyle büyük kazan içine şey koyarlar. Mısır. O da orada yavaş yavaş ısınıp
Bu kadar.
Sonra ızgarayı da çıkar.
çıkar.
Evet. Getir onu da oraya.
Bir dakika.
Başka ne var?
O şey küllüğü.
Bu küllük buraya.
Tamam, başka?
Bir şey yok başka.
O kadar. Bitti, Allah kabul etsin.
Cumhuriyet altını yok.
Cumhuriyet altını çıkmadı be kısmetimiz. <laughs> Koy bakalım hocam. Bunlar da evet.
Yusuf abi. Bu akşam malzeme adında pişmez.
He?
Bu akşam malzeme adında pişmez.
Neden?
Çünkü soba daha yeni.
Yakacağız şimdi onu bir.
Yakacağız. Dolayısıyla o içindeki boya toz ne varsa şunu koyacağım.
Koy bunu da hocam. Koy. Şunu da koy.
Buraya koymayacağız mı onu?
Yok buraya.
Hayır, burayı be.
Külün ızgarası mantıklı.
Gül ızgarası. Dur bakalım onu ters türlü mü giriyor? Nasıl konuyor bilmiyorum.
Değil herhalde.
Çabuk bakalım. Elini koy.
Aynı öyle hocam. Hı.
Oturdu mu yerine?
Yeri böyle sabit zaten. Az daha bu tarafa ışık.
Tamam.
Tam böyle.
Tamam yeri zaten öyle yani.
Öyle.
Öyle öyle.
Tabii öyle.
Doğrudur. Haydi bismillah.
Burası nasıl bir şeymiş? Orası da öyle bir şey.
Fırın. O naylonları oradan çıkarsanız da şimdi biraz... Ha yoksa değil mi? Kalmadı değil mi? Naylon ben.
Eski sobaya benziyor değil mi bu Mustafa abi?
Evet.
Tabii.
Bu şimdi şey yaparlar yani <clears throat> çabuk ısıtır hemen ha. Ya,
Bak burada da
Onlar şekil. Bacayı aç.
Tabii oradan bacağı açma yeri var.
O yanda da havalandırma var değil mi? Evet. Oradan tepsiye mi bakıyorsun acaba?
he?
Tepsiye mi bakıyorsun?
Yok. Oradan bence fırın az ısıtsın diye galiba. Veya fırın piştiğinde oradan aralıyorsun galiba.
He, anladım. Çok. Anladım. Şey bile var burada. Izgarası da var şu kapağın. Çift kapak.
Tabii çift çift şeyli o. Hem kapıyı öte hem de delik açıyor.
Neyse. Şimdi abi şunu çıkartıyoruz, hemen bunu çevirerek oraya koyuyoruz.
Şimdi bunu kaldıralım.
Ek boru lazım değil mi onun bir tane?
Yok.
İnce bir ek lazım ya. Bunu çıkarıp ızgarasına gideceğiz.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Onu zaten aşağı indirecektik ya biz.
Bak şimdi. Birimiz bunu tutalım.
Tamam.
İki kişi de bu sobayı hemen kaldıralım. Ben arkada yer açtım ona.
Ama buna bir tane ek lazım.
Tamam ben. Nasıl? He?
Buna bir tane ek lazım.
Yeter be yeter. O aşağı gider. Tut onu. Yürü hemen kapının arkasına.
Yürü yürü. Öbürüne kaç lira verdin Mustafa abi?
Buzdolabının yanına.
Öbür onu.
Hangini? O 6 milyar lira.
Ne yaptın sen?
Vallahi 6 milyar lira bu.
Abi ne yaptın sen? 6 milyar.
Vallahi 6 milyar şu an. Hemen o televizyonun yan tarafında da yer açtım.
E ne yapacaksın onu, satacak mı?
Yok be, ne yapıyorum? Bir yerde kullanacağız yani.
Hay Allah ya. Niye o?
6 milyar abi. Tut ucundan. Tutuyorum hocam. Bir dakika müsaade edin. Bir dakika. Dur. Şurasını bir süpüreyim de öyle. Altını bir daha şimdi zor olur. Hele sen kal. Hele sen kal ağacı ha. Öyle mi bir şey mi var?
Evet. En zor işi ben yapıyorum şu an.
Allah razı olsun. Hadi buyurun.
Mustafa abi sen tut abi ben.
Tut oğlum.
Sen Arif abi sen işi girme o işe.
Tamam. Geç. Ben hocam.
Tam tozuttum ben Mustafa abi.
Hadi bismillah. Özür dilerim ya. Hakkınızı helal olsun.
Biraz daha. Yok yok değil. Tamam.
Şöyle olacak.
İndir bakayım.
Gel gel gel, indir aşağı indir.
Aa.
Hadi bismillah. O kadarsın.
Heh.
Yeter o kadar, sen ben geldim.
Çekişi daha iyi olacak şimdi.
Ama borular dolu. Bir ara bu borulara bir çare bakmamız lazım.
Ya bu boruları az.
O zaman bizim soba gene tütecek.
Ha?
Daha bismillah diyecek gene tütecek.
Öyle bakalım
Bu boruları aslında değiştirelim biz ya.
Borulara
Tabii değiştirmemiz lazım. Bence de.
Karton verin, kağıt verin.
Abi her kişi birer tane boru alsa olur aslında.
aynen tabii canım aynen.
Evet, aynen.
Tabii.
Boruları değiştirmemiz lazım. Çünkü borular dediğimiz gibi 50 lira tanesi, hepsi 50 lira.
Sordun mu kaç para boru abi?
Tamam
Hepsi 50 lira.
Döneme işte virajda hepsi 50 lira.
toplayalım. Şey yapalım abi değiştirelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Değiştireceğiz onu inşallah. Başka çare yok.
Dirsek de 50 lira.
8, 9, 10, 11 tane hepsi.
Dirseği de say. Tamam.
Dirsekle beraber.
Arif abi sen ne yap biliyor musun?
600 lira.
Arif abi sen onun fotoğrafını çek.
Tamam.
Nereye ne lazım belli olsun. Boyu kaç tane olduğu.
Ha.
Hocam çak bir kibrit.
Nurettin, ateş ver, sobayı yak, bir şeyler yap.
Çakın bir kibrit.
Bismillah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Önce benimkini yak, bırak onu.
Eksik olan malzemeleri de aldık.
Rabbi yessir ve la tuasir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbi cennete
Önce bak kasa getirmiş, o ince kasalar atın öyle. Onları atınca tutuşmaz hemen.
Benim telefonum çekmiyor ki.
Tutuştur etrafını iyice.
Abi senin çekim gücün yok senin.
Tutuşturdun.
Evet, çok zayıf benim çekim.
Ha.
Bunu açacağız.
Hani tutuştu mu?
Bak bir küçük yok.
Hiç alamet yok.
Bak görüyor musun? İki tane görüyor.
Evet, iki aşamalı.
Şimdi bunu da çekelim. Buradan bacaya gitsin.
Ha baca için mi o?
Evet. Buradan direkt bacaya gidecek çünkü. Fırına gitmeyecek amca.
Ha o onun ayarı mı?
Evet.
Yandı mı orada? Yanmadı ki.
Nasıl tutuştur şunu? Ver gözü.
Adam önünde soba yakmamış ki.
O şu var mı?
Ya.
Ben yakıyorum Mustafa abi söndürüyor görmüyor musun? Ben yakıyorum o üzerini kapatıyor.
Allah razı olsun.
Ben yakıyorum üzerini kapatıyor.
Allah razı olsun dostlarım. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuasir.
Gazını
Rabbi temmim bil hayır. Yok şimdi iki tane.
Yalnız işçilik beş para etmez.
Aa, beğenmedim mi?
Pres çıkarıyorlar ama direkt.
Niye?
Abi baksana adamın elini yırtar bu.
Keskin mi? Aa bu ne? Evet çapak var hep burada. Hep çapak kalmış evet.
Presten. Ama işte onları presten çıkarıyordur bence.
Nereden çıkarırsa çıkarsın.
Tabii canım, nereden çıkarsa çıkarsın dediğin gibi.
Ama düzlemesi lazım.
Ya bu yanmayacak öyle. Dur aç orada.
Yok yok yok.
Keşke çıra bulsak da biraz çırayla halletsek ya.
Alt tarafı ya.
Bir kütük yeter bize.
Haydi bismillah.
Bunlar yemek için ama yine.
Kapat oraya duman altı olmayalım.
Hı hı. Evet. İnsanlar mı yine gidiyor bu kadar? Yani. Oradan niye aldın ya?
Sucuk var.
Orta mı işlemci?
Vallahi.
Abi,
Şalgam
şalgam, ayran, kola. Ondan söyleyeyim. Soğuk suyu, soda.
Şunları tutuşturalım.
Yok, yok.
O sönüyor. Tutuyor sonra sönüyor. Ha, onlar yandı mı şimdi?
Bu böyle tutacak mı buradan hep?
Orayı kapatınca tutmaması lazım bence.
Tutmuyor.
Kapatma Mustafa abi orayı. Görelim yanıyor mu yanmıyor mu görelim ama.
Yok, burası açıktı.
Görüyorum ben görüyorum bak buradan alev vuruyor.
Ya sönerse? Vuruyor mu? Tamam.
Heh, gördün mü bak tutuştu.
Hadi inşallah.
Hayırlısından abi.
Allah'ın izniyle. Başka bir yerde tüten yok herhalde değil mi?
Tabi niye oturmuyor?
Oturtturursun abi.
Laz, öğleden sonra mı yaptım bunu?
Biraz şöyle değil mi?
Değiştireceğiz mi acaba bunu? Yok.
Evet değil.
Şimdi biraz daha iyi oldu.
Birazdan dumanı keser zaten. Şimdi bu 6.000 lira mı?
Yok.
Yok bu 3000.
Bu 3000.
Ha.
Öbürü döküm diye mi pahalı Mustafa abi?
6000. Ya o şey emayeli diye.
Hmm.
Üzeri boya falan var onun üzeri. Boyası var. Ya bu 3000 lira ucuz, yoksa normalde bu 4-5 bin lira bu.
Ucuz da bu.
Bu da bir 4-5 bin lira. Yani ben en ucuz 3600'e buldum.
Edirne'den alsam 5 liradan aşağı alamazsın.
Alıyordum. Ertesi günü 3 liraya buldum. Tam o akşam sipariş veriyorken vazgeçtim.
Bunlar çabuk yanar, kuru bunlar.
Tamam mı? Yani o yoksa ben onu 4 liraya 4 hatta bir gece başka bir yerde bulmuştuk. 3 milyar 40 liraya buldum. Bunun başka bir modeli. Bundan daha küçük ama.
Hı hı.
3 milyar 40 liraya tam aldım. Ondan sonra baktım puanım var, onu kullanayım dedim.
Ne?
Sonra onu yaparken bu sefer çıktı 3100 liraya. Ondan sonra vazgeçtim.
2 dakika arabaya gidiyorum geliyorum ben.
Ne hocam?
Nereye gidiyor? Arabaya.
Tutuyor bu ya.
Ne var aklında? Ha, kasaları mı alacaksın?
Yok ya.
Değil mi? Tutmaması lazım.
Tutuştu mu dersiniz?
Tutuştu.
İnşallah. Duman tutuyor mu?
Tamam. Kötü iyi.
Tütsün biraz çıkıyor bakalım.
Bacağı açık değil mi?
İyi yanıyor onun için.
Ya kağıtlar falan tutuyordur.
Bir de şey, bu şey yanar şimdi ve sobanın üstü yanar.
O odun o kadar tutmaz.
O yağları yanıyor.
Ha, olabilir.
Yağları yanıyor bence. Bu dumandan çok yağları falan yanıyor onun için.
Odun o kadar tutmaması lazım.
Tabii. Çünkü bacalardan tütmüyor. Dur bakayım.
Yağ yanmasına benzemiyor ama.
Tabii. Bacalardan bir şey yok. Dur bakalım belli olacak şimdi.
Kokuyor ama.
Arkası.
Dur bakayım dışarıya bakayım.
Burası kapalı mı? Kapalı. Burasını açsak ne olur? Hayır.
O fırının
Bununla alakalı tabii. Kapalı bunu. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya çekelim. Aç onu da istersen.
Onun fırınla alakası yok.
O fırınla alakalı ya.
Hı.
Fırınla alakalı. Çok sıcak olduğunda yakmasın diye.
Altından ama üst tarafına etki etmiyor.
Bu altından üstünden fark etmez yani orada işte diyelim ki bacada sıkıntı yok yok.
Baca çekiyor.
Çıkıyor mu bacadan duman?
O camı da aç oradan bari be Mustafa abi.
Açalım iyi olur. Evet arkadaşlar.
Arif abi kırdı o kadar bunları hiç değerlendirmeyelim değil mi?
He?
Kırdı Arif abi kadar odun değerlendirelim mi?
İyi olur. Değerlendirin dostlar. Çekiyor bence çekiyor.
Şu Mustafa abi şu tuvaleti bir yakacağım mı bak?
Yaktım hocam. Hadi bakalım. Evet. İşaret edeceğiz de burada arkadaşlar. Burada ne yazıyoruz gördüğünüz gibi. Burada Bismillah. Her hayırlı iş Bismillah'la başlarmış. Biz de ona başlarmışız. Yanıyor yanıyor yansın şimdi iyice her tarafından. Evet arkadaşlar.
Evet.
Sobamız budur. Fırında böyle. Bak başladı rengi değişmeye bile üstünde görüyor musun?
Aynen. Elektrikli de diyorlar ama burada olur be. Bu kokmaz ki bu demir neyi kokacak bunu?
Yok. Ya şimdi bence biraz o yansın her tarafı.
Aynen.
Bir şey kalmayacak onda. Yok elektrikle uğraşamayız ya. Kaldığımızda elektrikleri yukarıya.
Tabii aynen. Tabii tabii. Olur bunda olur ben söyleyeyim.
Onunla şimdi nasıl yapacağız onu? Bence de olur.
Kokma mokma hiçbir şey olmaz.
Evet. Allah'ın izniyle.
Demir ne kokacak? Saç mı yani?
Koktuğunda zaten bitecek o koktuğunda.
Yani.
Koktuğunda zaten işi bitmiş olacak onun. O da iyi bir yere yerleştirelim arkadaş.
Olsa ben eve hiçbir şey mi almam? Ya dışarıda şey. O bayağı tutmuş. Ama şimdi duru tutması.
İçerisi mi?
Ha, yukarıdan böyle.
Ha.
Durmuş ama tutması.
Kağıt yandı ya, kağıtların dumanı çok oluyor abi.